Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılma videosunun ikinci bölümündeyiz. Yakında bir ay sonra falan kutular gideceği için çok üzgünüm. O yüzden yani açacağız. Artık kutuları açacağız. Neyse. Ee, sekiz yüz kupalık bir hesap. Görevler de bayağı var ama yine de açmak istedim canım. Neyse. Başlayalım. Direkt büyük kutuya bastım. Tahmin edin karakter çıkacak mı çıkmayacak mı? Çıkmadı. <laughs> Çıkmadı. Üçte de bazen çıkabiliyordu o yüzden. Bakalım. İki yazı yok, çıkmaz bunda. O ne? Oo. Bakalım başka. Üç bak. Bismillah. Bom. Ya çıkmadı. Ya ben böyle işe var ya ben. Aa. Yok. Yine çıkmadı. Benim şansıma var ya. Gire aça aça giriyoruz ama. Bir gel de atarız herhalde yani. Çıkarttığımız karakterlerle. Ama çıkartabilirsek. Aa. Ya şansıma var ya. Mega kutudan mı çıkacaksın illa yani? Oo, El Primo. Küçük kutudan El Primo çıktı. Oha. Şifremiz El Primo. Yorumlara El Primo yazın. Bakalım. Yazanlara kalp atacağım bu arada. Yine çık mega kutu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Yedi yazdı, iki karakter. İki karakter. Hadi. Hadi hadi bismillahirrahmanirrahim. Rosa be. Rosa'yı o kadar sevmiyorum. Çünkü çok gıcık bir karakter. Mortis! Mortis çıktı. Mortis çıktı. Mortis çıktı. Yemin et. Ah. Oha, Mortis çıktı. Devam ediyorum ama Mortis çıktı. Oha. Ya Rabbim ya sabırallah. Mortis çıktı. Mortis nasıl çıktı lan? Daha üçüncü dakikadayız.
Bismillah. <sighs> Mortis'in uğruna bir şey yapalım. Ee, buradan bak küçük kutuları ilk açalım artık, yeter. İlk küçük kutular yani çıkmayacak zaten. Mortis çıktı şaka maka. Allah'ım yarabbim. sekiz yüz kupadayız. Mortis çıkıyor yani. Hayret bir şey ya. Yan hesaplarımdan biri ve yani çok hayret bir şey. Aa, bunu acaba kime versem? Kesinlikle Mortis'e vermeyeyim. Hadi. Küçük kutular bitti arkadaşlar. Devam ke şey. Nerede? on beşteyiz. Hadi. Bismillah. Çıkıyor mu? Çıkmadı bence. Çıkmadı. Aga be. Çıkıyor mu? üç yazdı yine. Bence çıkmadı. Çıkmadı be. Ama nasıl yani Mortis nasıl çıktı hala şaşırdım. Çıkıyor mu? üç yazdı yine. Ve çıkmadı. Çok yani. Mortis'le yüz kupa kastım videosu inşallah faillenmez de atarız. Ya mega kutudan nasıl çıkmaz? Mortis çıktı. Mortis'in uğruna. Nasıl ya? Uf. Nasıl ya? Şimdi de arkadaşlar büyük kutu çıktı mı? yüz kırk beş çıkmaz. Biliyoruz. Allah'ım lütfen. Onu da al. Bismillahirrahmanirrahim dedim, çıktım ortası. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen. Hadi altı. Bruh. Bruh, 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 bruh. Bruh, bruh. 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 Arkadaşlar tabii ki de üç karakter çıktı ama yapacak bir şey yok. Şey yapacağız. Aa, bunu alabilir miyim lan? Aha, bunu da alabilirim. elli tane var. Tabii neyi alamam ya. Ücretsiz bir şey varsa hemen alırım.
Ee, ben bu elmasları biriktireyim. Bir şey alırım. Bir şey alırım yine ya. Bir şey alırım. Oha lan yüz dokuz iken yirmi dokuz. on dokuz. on dokuz alsam mı? Hadi lan sizin için alıyorum. Bismillah. Nerede? İlk onu verdi. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Lütfen. Ya Allah belanı vermiyor ya. Mortis çıktı diye bir şey çıkmıyor başka. otuz bir tane otuz bir elmasımız kaldı. <laughs> Onu bir değiştirelim aga. Bir tane daha hadi sizin için. Bismillah. Ya yine mi beş ya? Lan küçücük kupalı hesaptayız. Nasıl çıkmıyor ya? Nasıl ya? İki zümrüt kalmış. Ah Mortis'in şeyleri de bir de geliyor ya. Allah'ım yarabbim. Neyse. Ee, bir el Mortis atmayacağım tabii ki de. Çünkü Mortis'le yüz kupa kastım. Videosu gelmesi lazım. O yüzden Mortis'le kasmayacağım şu an. Şeyle kasarım. Bir şeyle. Bir şeyle oyuna girelim. Aslında Mortis'le bir dakika. Mortis'le şeye girebiliriz. Özellikle Mortis'i güçlendirelim. Seç Mortis'i. Aa, bir dakika. Şapkası geliyor mu artık? Eskisi gibi. Ha geliyor ama takmayacağım, boş ver. Ben makineyim. Bu da benim işim. Ya hadi be. Harita oluştur. Günün adayları kapalı. Bu arada. Neyse. Colt'la başladık. Mortis'le bitiriyoruz. Hepinize bay bay.